Hayatın devamı için gerekenler diyelim. Kainatta bir ısı dengesi lazım mı bunun için? Lazım. Mesela artı 60 ile eksi 20 arasındaki gelgitler olacak ki, yani bu çizgiyi, belki başka daha detaylı bir çizgisi vardır bilmiyorum. Bu çizgiyi aşmayacak ki Ömer orada hayatına devam edebilsin, İbrahim orada nefes alabilsin. Ama bu ısı dengesi sadece kainat çapında değil. Hastaneye gittiğinizde ateşinize bakıyorlar mı? Niye bakıyorlar biliyor musun? Çünkü vücudunun sıcaklığı hep olması gerektiği gibi kalmalı. 37 derece artı eksi 4. Ama o artı eksi 4'te de ne yapıyor adam? Aha 40 derece. Bu hasta olmuş diyor. Yani hastayken bile yaşayabilmen artı eksi 4'e bağlı. Şu vücudu sürekli 37 derecede tutan nedir hiç merak ettiniz mi? Ne biliyor musun? Vücuttaki kuarkların titreşimi. Vücutta kuarklarımız var. O kuarklar, bak mesela ben karşında sabit duruyorum değil mi? Ama o hücre altına indiğinde kuarklar titrer halde. Sayısını örnek olarak bile söyleyemeyeceğimiz bedendeki kuarklar öyle orkestra halinde titriyorlar ki çaldıkları şarkı sürekli 37 derece. Ne demek bu ya? Ne demek bu? 37 dereceyi bozduğunda da sıkıntı yok yani. Mesela bir insan çok böyle koştuğunda kızarıyor ya. Biz koştuğu için kızardı zannediyoruz. Öyle değil. Vücuda daha fazla enerji ihtiyacı oluyor. O enerji daha fazla yere giderken, oksijen daha fazla yere giderken senin halin o kırmızı hal oluyor. O üretimden kaynaklı atık arttığından dolayı da terlemiş oluyorsun. Nasıl bir olay? Nasıl bir olay? Şimdi benim şu hayatımı devam ettirebilmem için gerekli olan sebeplerin sayısına bakın. Az önce hücre düzeyindeki hayatın verilmesini konuştuk. Şimdi de bu hayatın devam etmesi için neler lazım dedik? Önce ısıyı konuştuk. Başka neler lazım? Kainattaki suyun varlığını devam ettirmesi lazım. Yeryüzünden saniyede 16 milyon ton su buharlaşıyor. Bulutlarda bulunan su 23 trilyon ton. Böyle bir suyu buharlaştırmak, bulut arabasına bindirmek, oradan da gerekli yerlere götürebilmek için gerekli olan enerji ne biliyor musunuz? 300 bin milyar kere milyar kalori enerji lazım. Akıl almıyor değil mi? Allah Allah. Bunu kömürle yapmak isteseniz 4 üzeri 16 ton kömüre ve daha bir sürü de dünyanın sermayesine ihtiyacınız olacaktır. Şimdi Allah hayatı verendir deyince ruhu verdi. Haşa, haşa, hani çekti gitti. Ya olur mu? Şu devam eden rakamların birbirine uyumuna ve milimetrik hesaplara lütfen bakar mısınız ya? Hastanede adam bir damla kanını alıyor, bir liste çıkarıyor. Listeye bakıyor, diyor ki bunlar olması gerektiği gibi değil. İyi de olması gerektiği gibisini olması gerektiği gibi tutan kimdir yani? Oraya kim bakacak? Değil mi? Bu kadar liste çıkıyor. Bir iki de yerde artı eksi sıkıntı olunca bir damla kandan çıkıyor bu. Diyor ki bunlar olması gerektiği gibi değil, sen hastasın. İyi de yıllardır beni iyi eden kim o zaman? Hayatın verilmesi için, yani bir yuhyi kelimesinin altını konuşuyoruz.
Tevhidin şiarıymış bunlar. Ya Rab hayatı veren sensin deyince akla gelmesi gerekenler bunlarmış bak. Devam edelim. Ozon tabakası o kadar nebula yani kalın bir gazdan oluşuyor ki taştan sert. Çünkü zararlı ışınları oraya sokmayacak değil mi? Seçici geçirgen olacak. Kalınlığı ne kadardır tahmin edebilir misiniz? Böyle ciddi bir iş yapmak için ne kadar kalınlık lazımdır? 1 santimden az. Hayret verici. Gerekli olan ozon tabakası 1 santimden az. Şimdi bu tabaka benim ihtiyacımı nereden bilecek? Hayatımın devam edebilmesi için zararlı olan ışınları nereden tanıyacak? O ışınların Abdullah'a zararlı olması için Abdullah'ı nereden bilecek? Hiç tesadüf kelimesini kullanmak yakışmıyor bile, öyle değil mi? Başka neler lazım? Hayatın devam etmesi için azot döngüsünün olması gerektiği gibi kalması icap ediyor. Şimdi yıldırımlar azotla yeryüzünü gübreliyor. Daha sonra biz o azotu da nereden alıyoruz? Topraktan çıkan gıdalardan, sebzelerden, meyvelerden o azotu yemiş oluyoruz, öyle değil mi? Koca ağacın ihtiyacı olan azot ne kadar biliyor musunuz? 1 gramı geçmiyor. Peki havada ne kadar var azot? %78. Benim ciğerime çektiğim saf oksijen. Allah aşkına benim hayatımın verilip devam edilebilmesi için şu ince ayarları yapan kimdir? Bir de benim ihtiyacım olan hava. Günde 8800 kez nefes alıyoruz. Mesela az önce birçoğunu aldık herhalde değil mi? Biraz heyecanlandık. Peki bunu ya ben farkında değilim yani. Ve dersin başında da konuştuk ya bunu. En çok ihtiyacımız olan nedir dedik? Hava dedik, hava. İhtiyaç şiddetinde tekrar ediyoruz. Sürekli tekrar ediyoruz. Günde 8800 soluğumun ihtiyacını karşılayan kimdir? Şunun için konuşuyorum. Bana hayat verilmiş ya. Sadece hayat vermek, haşa ruhu üfledi çekti gitti demek değil. Bak bana hayat verilmesi için kainatın da verilmesi lazımmış. Hem de hem gezegenlere bak hem de hücrenin içine gir. Nereye bakarsan bak hepsi o şiddette gerekliymiş. Onu konuşuyoruz. Başka ne lazım? Karbon. Karbon dediğiniz olay çok enteresan. Çünkü dünya döngüsünün temel taşı karbon. Karbonun bir özelliği suda ve havada aynı oranda çözülüyor. Ben de zaten bu sayede vücudumdan suyu kolayca atabiliyorum. Karbon dünyada %1 oranında bulunuyor. Yani bu oran şaştığında hayat diye bir şey kalmayacak. Mesela Venüs'e gittiğinizde %92 oranda var. Neden bu fark? Dünyada dış basınç öyle bir kıvamındaki dış basınçla fazla karbon denizlere kireç taşı olarak akıtılıyor. Ve o oran sürekli korunuyor. Bu oranı koruyan, bu matematiği anlayan, hesaplayan, ta karbonda, kainattaki karbonda bu hesabı yaparken hücremin içindeki mitokondriyi yaratan, çalıştıran kimdir Allah aşkına?
Şimdi bir insan şu faaliyetlerde, şu sonsuz şuur, sonsuz iradet, sonsuz kudret, sonsuz ilim ve yanında sonsuz şefkat isteyen, yani annen yapabilir mi bunları? Bak annenden şefkatli birisi var ya, onun sevgisini ve şefkatini üstümüzde bir keşfetsek var ya, bizim Allah için feda edemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Olay burası yani. Şimdi adam bir tanesi için ne yapıyor? Onun sevgisini keşfetmiş. Seviyorum onu diyor. Ama %99'u yalan olan sevgilerden. Başına işler geliyor, parasından oluyor, huzurundan oluyor. Sonra ne diyor? O sevgim için bunlar değer diyor. Biz Allah'ı bir keşfetsek, Allah'ın üstümüzdeki sevgisini bir keşfetsek, ondan gelen hastalığa bile ne güzel hediye ikram etmiş diyeceğiz. Bunları diyemememizin sebebi Allah'ın üstümüzdeki faaliyetlerini göremememiz. Yani şimdi mesela şu ders bitince bir çay içelim diyeceğiz. O çay içebilmemiz için bize ne lazım? Hayat lazım. İşte senin o eğlenmen için, muhabbet edebilmen için, bir çay içebilmen için gerekli olan hayatı vermek adına Allah'ın şu faaliyetlerine Allah aşkına insafla bir dön de bak ya. Yuhyi kelimesini anlıyor musunuz? Tevhidin temel cümlesi olan, az önce söylediğimiz cümleden bir kelime olan yuhyi'nin altı ne demekmiş görüyor musunuz? İşte bizim problemimiz bu kelimeleri söyle söyle geç. Söyle söyle geç. Ama ben bunları kainatta okuyamayacaksam bir arı da okuyamıyor. Benim arıdan ne farkım kalacak? Allah Allah, akıl alır gibi değil.
İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Kovulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesan kitabı sizlerle. mybedestan.com'dan sipariş verebilirsiniz.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.